Sağımız hemen. Akses.
Geliyoruz.
Hı.
Arabayı salsana bana.
He ya, ben bir AFK kalacağım, siz takılın.
Oğlum gel, adamla trade yapacağız. Ben de hemen içecek alıp geliyorum hemen.
Aa,
Ne oluyor?
ne oluyor la?
Ne oluyor lan?
Ben de araba kayboldu, siz de kayboldunuz.
Araba kayboldu, hasar alıyorum.
Bende de aynı şekil.
Araba kayboldu, hasar. Aa bak, hasar alıyorum.
Aa, ben nasıl alıyorum?
Siz de kayboldunuz.
Ana menü. Ana menü. Ben çektim.
Ne oluyor?
Alt S'yi alın. Alt sesi açık olan var mı?
Var.
Ben açtım şimdi.
Aldınız değil mi yani? Şey yap, kaydetti.
Ya alt sen açık benim ya, dur kaydedeceğim de şu an ne oluyor anlamadım onu sadece.
Alacağım alacağım.
Taso yürüme sesi geliyor.
Oğlum yerin içine soktu işte seni, öyle düşün.
Yere de yatamıyorum, geri ayağa kalkıyor. Aa! Ne oluyor, ne oluyor? Admin bey ne yapıyorsun admin bey?
Ha ben düzeldim.
Ne oluyor, ne oluyor?
Çık gir yapınca mı oluyor?
Eyvah. Çık gir yaptım, düzeldi.
Araba duruyor mu?
Bir şey yok.
Arabanın durması <laughs> lazım.
Araba yok mu?
Vallahi burada bir şey yok.
Araba yok mu?
Ama yok. Siz çıkıp gir yaptınız mı?
Ya ben şimdi çık geri yaptım.
Sizin bende isminiz de gözükmüyor amına garip bir şekilde.
Galiba hacklendik.
Artık o geldi.
Araba yok.
Belki uçmuştur kuzen, şöyle bir sağa sola bakalım.
Ya nasıl gidip bunu talep edeceğiz şimdi?
Oyunum gitti.
Kimden talep edeceğiz bunu ya? Discord yok, bir şey yok ama.
Ayrıca söyleriz de. Oğlum gene benim oyunum donuyor falan böyle saçma sapan.
Araba nereye gitti çok merak ediyorum. Adamın ahı tuttu amına. Bari bir tane aracını satın alak la. Oğlum Allah çarptı bizi amına koyayım.
<laughs> Allah çarptı bize.
Ne yavaş yavaş artık Allah'a inanmaya başlıyorum bak.
Araba nerede?
Kanka.